Çiçek töreni için gelin ve damat ayağa kalksın.
Ne?
Dani? Suverna.
Beni dinlemeyeceksin. Tamam. Hiç olmazsa Suvarna'yı dinle.
Suverna mı?
Evet. Onu yolun üstünde buldum. Yaralıydı, baygındı. Biri onu bıçaklamıştı Dani. Bu kötülüğü ona kimin yaptığını bilmek istiyor musun, istemiyor musun?
Kim?
Tripurari.
Sana niçin inanayım ha?
Bana inanmayacağını biliyordum zaten. Suvarna!
Suverna, iyisin değil mi? Sen nerede? Bize haber vermeden nereye gittin?
Dani, Bay Viplav'ın söyledikleri doğru. Her şey doğru. Beni bu hale getiren insan, o canavar, Tripurari alçağından başkası değil. O alçak beni kandırdı. Beni seviyormuş gibi göründü. Evlenmek için beni mabede çağırdı. Orada bana ne yaptı biliyor musun? Dani, o, o vicdansız bana hiç acımadı. Beni bıçakladı. Beni, beni diri diri toprağa gömdü. Bayan Bicli sağ olsun. O beni kurtardı. Hastaneye o götürdü. Tripurari beni öldürmesi için ona baskı yapıyordu. Bicli onu iyi tanıyordu. Onun beni asla sağ koymayacağını biliyordu.
Bunları duyduktan sonra polise haber vermemek için kendimi zor tuttum. Suverna bana engel oldu. Çünkü biliyor.
Çünkü biliyordum. Bu olay duyulursa büyük büyük bir kargaşa çıkabilirdi. Tripurari sadece beni öldürmeye kalkmadı. Karnımdaki çocuğumu da öldürmek istedi.
Ne?
Dani, her şey için çok çok üzgünüm. Yüzüne bakacak cesaretim yok. Sen affet beni lütfen. Ben bu gerçeği senden sakladım. Hamile olduğumu sana sana söyleyemezdim. Buna, buna mecburdum. Kimsenin bilmesine izin veremezdim. Ama şimdi tek tek istediğim Tripurari'nin cezasını çekmesi. Evet Dani, bu ceza da bu gece benimle olacak.
Suverna, onca şey yaşadın. Hala o adamla evlenmek mi istiyorsun? Sen o zalimle nasıl evlenirsin?
Evet Dani, onun cezası bu olmalı. Benimle evlenmek zorunda. O alçak bana evlenme sözü vermişti. Ve bu sözünden döndü. Ama şimdi o benimle evlenmeli ve kalan hayatını benimle geçirmeli Dani. Ben de bu sayede ona her gün, her vakit ne kadar kötü biri olduğunu hatırlatacağım. Bu onun için cezaların en büyüğü olacak. Yaptığı kötülüklerin bedelini her gün ödemek zorunda kalacak. Onun için bundan büyük ceza olamaz. Aksi halde yaptıkları yanına kalmış olur. Bunu anlamak zorundasın. İnan bana.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir, ilk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.